Çeşitli nedenler sonucunda omurga kemiklerinde farklı problemler açığa çıkabilir. Bu problemler arasında en önemli hastalıklardan biri omurga kanal darlığıdır. Peki boyunda kanal daralması nedir ve belirtileri nelerdir?
Boyunda kanal daralması, omuriliğimizin geçtiği, beynimizden daha doğrusu belimize uzanan omuriliğimizin geçtiği kanalın içinde kireçlenmeler nedeniyle etrafın daralmasını diyoruz. Bu daralmalar olduğunda kişiler kollarında ağrı, uyuşma, ileri boyutlara gelince kişilerin el becerileri gitmeye başlıyor. Düğmelerini düğmeleyemiyorlar, bazı el işlerini yapmakta ciddi zorlanıyorlar. Bunun haricinde daha da ilerlerse kişiler artık ayakta rahat yürüyemez hale de geliyorlar. Bu çoğu zaman belden gibi şüphelenilse de bazen boyundaki daralmalar da kişilerin rahat yol yürümelerini engelliyor.
Boyunda kanal darlığı tedavisinde son yıllarda dikkat çeken tam kapalı kanal darlığı ameliyatı geleneksel açık cerrahi yöntemlere göre daha az invaziv bir yöntemdir.
En son dönemde artık en son gelişmiş olan teknoloji full endoskopik dekompresyon cerrahisi denilen bir teknoloji uygulayabiliyoruz artık boyundaki kanal daralmalarında da. Boynumuzun içine özel bir kamera sistemiyle girip sonradan gelişmiş olan bu kireç dokularını etraftaki diğer dokulara ve kaslara zarar vermeden temizleme imkanını sunuyor bu teknoloji. Bu teknoloji sayesinde enfeksiyon riskimiz çok daha az. Komplikasyon riskimiz çok daha az. Çünkü yara yeri denilen şey sadece beş milimetrelik bir delikten oluşuyor. İçeriye herhangi bir vida, platin bir şey takmadan sadece kanalı genişlettiğimiz için hastalar aynı gün normal hayata dönmesi mümkün kılınıyor bu sayede. Full endoskopik kanal daralması ameliyatı sonrası kişiler aynı gün taburcu olabilmekte, normal hayatlarına aynı gün hızlıca dönebilmekte. Ertesi gün işine geri dönebilmekte bu hastalar. Hastalarımızın yüzde doksanından fazlası herhangi bir ağrı kesici almadan normal hayatlarını bu teknoloji sayesinde sürdürebilmektedir.